I'll be by your side. Just stay, just stay, just stay. Let's not.
Merhaba sevgili dostlar, yeni bir videoda tekrar beraberiz. Ben İsmail Guclu. Daha önce videolarımda her zaman belirtiyorum, 20 yıl süren saçsızlık sorunumu bir saç sistemiyle çözdüm. Bugün bir seyahat sırasında yanımızda olması gereken bir kiti tanıtmak istiyorum. Yani bu bir saç sistemi kullanıyorsak yanınızda bir seyahat esnasında olması gerekenler ufak bir şekilde hemen kısaca anlatmak istiyorum. Ben böyle bir çanta kullanıyorum seyahat sırasında. Bu çantamın içinde neler var? Hemen kısaca onları anlatmak istiyorum. Bir tane sabah kalktığım zaman saçımı şekillendirmek için, yani o kırılmış, dağılmış halini giderip ve daha düz bir hale getirmek için Revlon'un One ürününü kullanıyorum ki bunu daha önce de size tanıtmıştım. Bunu saçımıza 5-6 fıs sıkıp daha sonra suyla tamamen ısıtıp açma tarağımızla tarayacağız ve şeklimizi vereceğiz. Seyahat öncesinde çantanızda mutlaka olması gerekiyor. Bir diğer ürünümüz, artık buna aşinasınız, bir açma tarağı. Bunun nedenini de daha önce yine anlatmıştım size. Açma taraklarının ucu toplu olmalı ki altyapımızı, yani tülümüzü yırtmasın. Sivri uçlu taraklar ya da açma tarakları tülümüzü yırtabilir. O yüzden bir tane açma tarağı bulunması gerekiyor seyahat kitimizde. Ve tabii ki kırk ayağımız. Bunu da eğer fön yapacaksak ya da kuruturken şekillendirmek için bir kırk ayak fırçamız, yani bir şekillendirici fırçamız seyahat kitimizde mutlaka olmalı. Şekillendirmenin finalinde ise bir spreye ihtiyacımız var. Bir spreyimiz de seyahat kitimde mutlaka olmalı. Onun haricinde acil durumlar için olası bir saçımızda bir açılma olabilir sistemimizde. Onun için bir tutkalım var. Bir çift taraflı bantım, aynı şekilde C şeklinde çift taraflı bantım var. Olası tabii ki olmasını istemeyiz hiçbirimiz ama olası acil bir durumda da yanımızda bunlar bulunmalı. Bir remover'ımız, yani bir solventimiz var bantları temizlememiz için ve yine likit yapıştırıcımız Walker Tape'in Ultra Hold'u. Onun yanı sıra çantamızda yine cımbızımız, Saçları tutturmak için pensimiz ve minik makasımız ve onun haricinde de yine beyaz işaretleme yapmak için kalemimiz seyahat kitimizde mutlaka olmalı. Olası bir başımıza kötü bir olay gelmemesi için bunları seyahat çantamda bulunduruyorum. Siz de bir seyahat yapacaksanız bu ürünleri mutlaka seyahat çantanızda bulundurun ki tatsız sürprizlerle karşılaşmamak adına. Kısaca bu videoyu çok kısa tutuyorum. Seyahat kitimi tanıttım. Olması gerekenler bunlar acil durumlar için ama açma tarağımız, Revlon bakım kremimiz, kırk ayağımız ve spreyimiz çantamızda mutlaka bulunmalı. İlk defa bu videoyu izliyorsanız mutlaka bu videodan önce yayınladığım bütün videoları izlemenizi tavsiye ediyorum. Böylelikle videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorumlarda öğrenmek istediğiniz, duymak istediğiniz ya da sormak istediğiniz bir şey varsa belirtmenizi tavsiye ediyorum. Yorumlarda yazılanlar üzerinde video içerikleri üretmeye çalışacağım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Esen kalın.